Kızım senin e, yorganın altında olman gerekiyor. Kafanın da yastığın üstünde olması gerekiyor. Ne oldu? Çünkü yeni mi uyudun? Hadi kalk. Hadi. Tamam, birazcık daha uyu. <laughs> Öğlenci yapayım mı seni kızım? <laughs> Mia, Karen kalkmıyor. Mia. Mia. Yastığınla okula gidebilirsin. <laughs> Hadi gel. Zıpla alayım oradan seni. Okula gitmek istemiyor musun? Tamam, servise de bindin. Heyecanın gitti. Değil mi? Surata bak. <laughs>